Evet, <clears throat> bizim bugün buradaki sekizinci günümüz. Ee, iki gün Medine'deydik. Altıncı günümüz mü Mekke'deki? Herhalde altıncı günümüz. Ee, ve cumartesi günün önce e, toplam on günlük tura geldik. Ama dediğim gibi en kalabalık zamanlarda gelmişiz. Herkes diyor ki hac zamanı gibi. Şöyle arka caddemi göstereyim. Arka cadde.
Benden dolayı çıkmıyor.
<laughs> Ya buranın şeyi çok değişik ya. yirmi dört saat hangi saat inerseniz inin burası böyle. Hani hiç de yaşamadığımız bir şey olduğu için çok garip geliyor insana. Ee, ya da böyle toplu namaz kılınmaları. Ya çok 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 farklı bir his gerçekten. Ee, herkesin de gelip yaşaması gereken bir yer aslında. İnşallah herkese nasip olur, isteyen herkese. Şöyle. Ve her milletten insan var. Çok Türk var zaten. Çok Türk'le denk geliyorsunuz. Gruplar çok var. Gelmeden önce videoda izliyorduk ama bu kadar kalabalık değildi değil mi?
Değil mi? O video mu çekiyor?
Evet. Şu arkayı göstereceğim mesela şimdi.
Şu an göster bence.
Ama dönmem lazım. Şöyle döneyim. Şöyle arkaya bakın mesela. Acayip yani. Fiyat olarak da pahalı biraz bence burası. Markete falan girdiğinizde de e, Türkiye'den pahalı. <clears throat> Diğer gezdiğimiz yerlerden de pahalı. Hatta Avrupa'dan da pahalı fiyatlar bence.
Çok pahalı.
E, ama e, yani hediyelik eşya vesaire onlar genelde böyle otuz kırk lira civarında uygun fiyatlar. En ucuz şeyler otuz kırk <clears throat> lira, üç riyal oluyor. Zaten turla geldiğinizde otelden yiyip içtiğiniz için çok da bir markettir dışarıda yeme ihtiyaç duymuyorsunuz. Mesela şeyi bakmıştık. Menüler vardı burger'da vesaire. otuz iki riyal, üç yüz yirmi üç yüz elli liraya tekabül ediyor. Gördün mü adamı?
Ne o?
Bir tane eşi vardı.
Kaç tane iş var?
İki tane.
Aa, bir bir
Birini bir elinden tutmuş, öteki diğer elinden tutmuş.
video açık galiba.
Evet.
Şaşırıyoruz videoda.
Mesela yanından biri geçti, iki tane eşi vardı. Bir eli birinden tutmuş, bir eli birinden tutmuş ama çok milletten insan var yani. Herkesin şeyi farklı, ne diyelim. İyi ki Türk'üz diyelim değil mi? <laughs> Ne diyelim? İyi ki Atatürk var.
Yani şimdi dinde şimdi daha farklı yani.
Hazırlanırken ufak bir video çekmek istedim. Ee, biz şu anda Medine'deyiz. Perşembe günü geldik. Bugün günlerden cumartesi. Biraz izlenimden bahsetmek istiyorum size. Biz buraya turla geldik. Toprak turizmle geldik. Türkiye'den, Bursa'dan geldik. Ee, bizim işlerimiz açıkçası kolay oldu. Çünkü her şeyi tur halletti. Sadece buraya geldiğimizde kandil günüydü. on üç Şubat. Onun etkisi var mı bilmiyorum. Ee, pasaport kontrolleri çok yoğundu. Çok kalabalıktı ve nereden baksanız bir, bir buçuk iki saate yakın ayakta bekledik orada. Ee, onun dışında pasaport kontrolünden geçtikten sonra otobüslerimize bindik, otellerimize geldik. Daha sonra sabah namazıyla güne başladık. Ee, sabah namazı için saat dört gibi kalktık. Ee, saat burada beş kırk sekiz gibi okunuyor sabah ezanı. Ee, zaten mescit yakın olduğu için sabah birazcık serin oluyor. Üzerinize şal gibi bir şey aldığınızda zaten yeterli oluyor. Ee, daha sonra mescide gittik. Ee, namazımızı kıldık. Ee, sabah her namazdan sonra bir cenaze namazı kılınıyor burada. Cenaze namazları bizim Türkiye'deki gibi kişiye özel okunmuyor. Toplu kılındığı için her namazdan sonra cenaze namazı kılınıyor ve kadınlar da cenaze namazına katılıyor. Ee, namazdan sonra cenaze namazınızı ayakta kılıyorsunuz. Hoca eşliğinde yine. Ee, daha sonra otele geliyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Tekrar ikindi, öğle, akşam ve yatsı vakitlerinin hepsini e, Mescid-i Nebevi'ye giderek kılıyoruz. Ee, onun dışında e, tabii burada çok e, fazla insan var. Yani çok kalabalık. Buna şaşırdım. Hani hac zamanı buralar nasıl olur bilmiyorum. Çok kalabalık e, ve tempo biraz ağır oluyor. Çünkü sabah erken kalkıyorsunuz. Günde üç dört saatlik uykuyla duruyorsunuz. Sonuçta buraya ibadet etmek için geliyorsunuz. Tüm gününüzü ibadete ayırıyorsunuz. E, tabii şimdi tur bizi gezdirecek de bazı yerlere. Oraları da göreceğiz. E, ama hani o yüzden hayret ediyorum. Yani insanlar daha çok bizim ülkemize yaşlanınca buralara geliyorlar ve bu tempoyu nasıl kaldırıyorlar, nasıl yapıyorlar? Gerçekten hayret ediyorum ve çok saygı duyuyorum. Hani gelince bunu daha iyi anladım. Çünkü hani hep öyle düşünülüyor bizde, biraz daha böyle yaş aldıkça daha çok gelen oluyor ama gerçekten hani gençken gelmenin çok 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 fazla artısı var bence. Ee, özellikle de ibadet etmek açısından da ee, bu şekilde. Evet, şimdi otobüsler çağırdı. Abdestimizi aldık. Birkaç dakikam var. İzlenimlerimden devam ediyorum bahsetmeye. Onun dışında buranın maneviyatı gerçekten çok güzel. Yani kesinlikle görülmesi gereken yerler diye düşünüyorum. Ee, vize almak gerekiyor buraya ama biz turla geldiğimiz için e, tur vizemizi aldı. Ee, Hak olarak kilo hakkımız fazlaydı yine turla gelmişsin ama dönüşte ben tek döneceğim. Bir Türkiye'de işim çıktı. O yüzden on günlük tura gelmiştik ama ben altı gün kalıp dönmek zorundayım. Pegasus'tan biletimi aldım. Tek dönerken de nasıl dönüyorum Kabe'den, e, uçağa nasıl gidiyorum, tren bileti aldım. Onların hepsini gösteririm. E, ben normalde e, açığım. Buraya da tabii ki kapanıyoruz. E, ve onun için de rahat e, hareket edebilmek için ferace aldım kendime gelmeden önce. Tavsiye de ederim. Feraceyle çok daha rahat oluyor. Ee, bu şekilde. Şimdi aşağı iniyoruz turlara. Ee, bakalım turu da size çekerim. O zaman aşağıda görüşmek üzere. Aşağıda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet, otobüsü bekliyorum şimdi. Ee, birazcık size fiyatlardan bahsedeyim. Ee, biz buraya turla geldiğimiz ve e, aslında yakın yerde kaldığımız için fiyatlar biraz pahalı. on gün kalacağız burada. Ee, bir de biz eşimin ailesiyle geldik. Kayınvalidem, kayınpederim, eltim, eşimin kardeşi, e, bir de ufak bebekleri var onların iki yaşında. Hani o yüzden yakın olması bizim için önemliydi. Halamız var yine yanımızda. Ee, çünkü gidip gelmek için hani biz kendimiz gelsek muhtemelen turu tercih etmezdik. Çünkü fiyatları pahalı. Ama e, tabii aileyle gelmek daha kıymetli aslında. Maneviyatı da daha yüksek. E, o yüzden yakın otelli e, olan turu tercih ettik. Çünkü tur size alternatif sunuyor. Yakın otel biraz daha pahalı. İşte orta mesafe ve uzak mesafe diye alternatif sunuyor aslında. E, bu şekilde iki bin iki yüz elli dolar e, kişi başı olarak verildi. E, sadece bunun içinde yurt dışı çıkış harcı yok. Onun dışında burada pek harcama yapmıyorsunuz hediyelik hariç. Çünkü işte sabah kahvaltısı var, akşam yemeği var otelin içinde. E, suyu var, her şeyi var zaten ve turla sizi gezdirmesi var. İşte Medine'den Mekke'ye transferleri var. E, bagaj hakkı olarak da Suud e, uçağıyla geldiğimiz için yaklaşık bir elli elli beş kiloluk bagaj hakkımız var, e, el bagajıyla birlikte. E, o da aslında yüksek bir bagaj hakkı ama dönüş biletini kendim aldım. E, ben direkt Ankara'ya döneceğim. Pegasus uçağıyla aldım. E, altı bin liraydı Pegasus uçağı buradan ama hiç bagaj hakkım yok. E, sadece bir el çantasıyla döneceğim. Hani eğer böyle kendiniz gelmeyi düşünürseniz de e, altı bin lira uçak biletleri. Yani çok çok uyguna aslında getirebilirsiniz. E şöyle tabii ki bunların ufak rakamlar değil, büyük rakamlar ama sonuçta ülkemizde de e, tatile gidiyoruz. Maalesef her şey çok pahalı. E, buralara da gelinir bence. Görülmesi gereken yerler olduğu için insan ömründe kaç kere gelebilir. O yüzden e, tur rehberimiz de güzel bir şey söyledi orada. Hani imkanlı evet ilgili tabii ki hani e, imkanı olmayan nasıl gelecek ayrı bir konu ama nasip de e, çünkü insan bir şekilde arttırıp hani buraları gelip görmesi gerekir diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi hani illa turla gelinmesine gerek var mı? Bence yok. Hani kendiniz gelseniz de kişi başı altı altı uçak biletleseniz on iki bin, bence hani otuz bin liraya mal edilebilir gibi düşünüyorum. Toplam genel olarak her şey dahil. Ha ne olur biraz uzak bir otelde kalırsınız. Ee, Biraz işte otobüsleri kullanırsınız, metroyu kullanırsınız. Ee, ama fiyat olarak çok daha uyguna gelir. Dediğim gibi hani biz ailemizle gelmeseydik muhtemelen kendimiz bu şekilde gelmeyi tercih ederdik.
Ziyaretimiz.
Evet. Ya bizim hani şansımız şu, otelimiz çok yakın. Hani gidip geliyoruz. Ama o bile o kadar yorucu oluyor ki çok az uyuyoruz. İşte git gel. Ee, oradaki böyle e, izdiham diyeyim. Yani otele uzak olan insanlar gerçekten tabii ki çok daha sevaptır yaptıkları. Sabahleyin buraya geliyorlar, akşama kadar buralarda oturuyorlar ki burası çok sıcak şu anda, Medine gibi pek değil. Çok çok büyük sevaptır diye düşünüyorum. Hani e, kolay bir şey değil çünkü dışarıdan böyle kolay gitmiş gibi gözüküyor ama yaşayınca gerçekten insan hasta da oluyor. Çünkü sürekli çok bir kalabalığın içindesiniz. Çok bir izdihamın içindesiniz. Ee, bu şekilde. Ee, tabii durumu olan insanlar için daha yakın bir otelde kalmak daha avantajlı. Ama dediğim gibi diğerinin sevabı da bence çok daha başkadır. O eziyete katlanmak hiç kolay değil. Ya biz bu kadar zorlanıyorsak ben düşünemiyorum. Hele bir de yaşı büyük olan insanlar nasıl yapıyorlar diye. Ee, bir yandan da çok güzel. Mesela namaz vakti işte e, kıbleye doğru herkes ihramlı secde ediyor. Yani o görüntü, o şeyi yaşamak, ruhu, atmosferi yaşamak gerçekten çok anlamlı. Yani tavaf ederken de öyle bir duygulanıyorsunuz ki çok çok anlamlı. Kesinlikle e, bu yüzden görülmesi gereken yerler aslında. Evet, şu anda Mekke'deyiz. Şöyle kaldığımız odanın manzarası. Kabe'ye çok yakın kalıyoruz. Kabe görünmüyor ama şuradan görebilirsiniz. Şu alanın içinde kalıyor. İnsanlar var çevrede. Ön taraflar muhtemelen Kabe'yi de görüyordur. on dokuzuncu kattayız. Tur şirketimiz bu otele getirdi bizi. Safva Otel. Odamızın manzarası. Odamız. Buradan indiğimizde yine Kabe'ye yürüme mesafesindeyiz. Şöyle buraya hocayla gelmenin de aslında artısı bu turla gelmenin. Şimdi bunları çok araştırmak, okumak gerekiyor. Ee, ya da okuyorsunuz, unutuyorsunuz bazen ama hoca olduğunda bunları size anlatıyor. Ee, çünkü hep yaptığımız şeyler değil, çok bildiğimiz şeyler değil. İşte duaları anlatıyor, dua kitapçıkları veriyor, ne okunması gerektiğini ya da o okuyor, siz tekrarlıyorsunuz. Ee, bir de toplu bir kafile olarak geliyorsunuz aslında. Bu da önemli e, bir şey. Ee, o yüzden hani turla gelmenin, hocayla gelmenin de artıları bunlar oluyor. Ee, aklınızdaki soruları sorabiliyorsunuz, cevaplıyor. Ee, bu yönden de daha aslında e, rahat olmuş oluyor. Bu şekilde e, biz şimdi e, yine Kabe'de e, ikindi namazımızı kıldık. Akşamı kılacak, yatsıyı kılacağız bireysel olarak. E, etrafı da zaten çekip göstereceğim. O zaman görüşmek üzere.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mekke'deyiz. Üç gün Medine turundan sonra Mekke'ye geldik. Mekke'de e, Rafa Salva diye bir oteldeyiz. E, Kabe'ye yakın bir otelde kalıyoruz. E, ilk defa geliyoruz eşimle birlikte, ailecek. E, ilk izlenimim çok kalabalık, çok yoğun. İnsanlar buraya dua için, e, namaz için, ibadet için. Yani günümüzde zaten insanın gününde beş vakit namazın hep buraya doğru yöneliyoruz ve burası oranın merkezi zaten. Olduğu için de e, çok maneviyatı çok yüksek. Çok.
Dokundun mu Hacerül Esved'e?
Hacerül Esved'e e, dokunamadım. Çok yakınına kadar gittim. E, kardeşime nasip oldu dokunmak. Bayağı yaklaştık ama artık son e, önümde olduğu için karşıma dokundu bir kere. Daha ileriye doğru gidemeden sol taraftan bir e, grup itince geriye doğru düştük.
Çektiler mi sizi?
Geriye doğru düşünce de bir daha zorlamanın anlamı yoktu.
Çok zor ama değil mi dokunmak?
Çok zor, çok tehlikeli. E, insanlar e, kıpkırmızı oluyor. E, yani ezilme tehlikesi çok yüksek. Yani ilk defa böyle bir şeyle gördüm, yaşadım.
Kabe taşına dokunduk dün. O kadar şey değildi. Zorlu değildi.
Yani saati, günü de etkili oluyor tabii ki de. Yani Kabe taşına dokunduk, e, Kabe'ye dokunduk. Yani inşallah Hacerül Esved'e de dokunuruz diye düşünüyoruz.
Ya şöyle gelmeden önce şöyle diyorduk hani dokunmayız hani bunlar böyle hani e, şey e, ezilme tehlikesi yaşayacaksak ne gerek var diyorduk ama insan burayı görünce gerçekten dokunmak istiyor, öyle duramıyor yani.
Evet. Evet.
Farklı bir maneviyat var, düşündüğüyle yaptığı aynı olmuyor ve dokununca onun maneviyatı çok başka yani, öyle düşünüyorum.
Çok başka.
Ee, çok mutlu oluyor yani insan. Ama tabii birazcık tehlikeli.
Evet. Allah'ım herkese nasip etsin. Çünkü e, hepimizin hayaliydi buraya gelmek, görmek, yaşamak bu anı, atmosferi. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin buraları görmeyi. Öyle.
Evet, şimdi e, Umre'nin yapılışından, Umre ve tavaf arasındaki farktan biraz bahsedeyim. Biz buraya Medine'den otobüsle geldik. Yaklaşık bir e, altı saat falan sürdü yol. Yolda Medine'den çıkışta e, ne deniyordu kapılara? Mü, Ay adını unutmuyor, unuttum vallahi şu an hatırlamıyorum. E, giriş kapıları oluyor Mekke'ye. Bu kapılardan beş tane var. E, Medine'den gelirken de e, aslında buraya en uzak kapıdan geçiyorsunuz. Medine'ye on iki kilometre gibi bir mesafede, buraya dört yüz kilometre gibi bir mesafede diye hatırlıyorum. Yani şu an tam kilometreleri yanlış söylemiş olabilirim. E, bu kapıdan erkekler zaten ihramlı çıkıyor. Kadınların ihramı da üzerindeki kıyafetler aslında. E, erkeklerin ihramı da havlu, iki parça havlu şeklinde.
Bu kapıda e, namaz kılıyoruz ve e, hocamızla beraber ihrama girmeye niyet ediyoruz. E, siz niyetlendiğiniz zaman aslında umre için e, yola çıkmışsınız anlamına geliyor. Yani üzerinizde o kıyafetler olacak ve niyetleneceksiniz ve ihramın bazı şartları var. Mesela e, işte tırnak kesmemek, vücuttan kıl koparmamak, avlanmamak, herhangi bir sineği böceği öldür, e, ez, ezmemek, sinirlenmemek, kötü söz söylememek e, gibi. E, bu şartları da ihramdayken sağlamak zorundasınız. Umre amacıyla çıktığınızda ihramlıyken bu şartları yerine getirmek zorundasınız. E, daha sonra İhrama girdiniz, niyet ettiniz, yola çıktınız artık. Umreniz boyunca bunlara dikkat etmek zorundasınız. Dikkat etmezseniz her yaptığınız şey için bir sadaka cezası oluyor. yirmi liraya yaklaşık iki yüz lira şeklinde. Örnek veriyorum, elinizi kokulu bir şeyle yıkadınız. Çünkü kokulu şeyler de yasak. Ee, kokulu sabun gibi. Yıkadınız, onun bir cezası oluyor. Ee, sadaka vermeniz gerekiyor. Eğer on iki saat vermezseniz de kurban kesmeniz gerekiyor. Ee, bunun okuyabilirsiniz. Daha farklı şeyler de var. Daha sonra varıyorsunuz buraya. Ee, önce tavafla başlıyoruz. Ee, yedi tur e, Hacer-ül Esved'den selamlayarak Kabe'yi dönüyoruz ve burada hocamız çeşitli dualar ediyor. Biz de dualarımızı ediyoruz hocayla beraber. Daha sonra tavafımız tamamlandığında e, namaz kılıyoruz. Tavaf namazı kılıyoruz yine iki rekat. E, onu da kıldıktan sonra Safa ile Merve tepesi arası say dediğimiz e, erkeklerin böyle hızlı hızlı koşar gibi adım attığı, kadınların da yürüdüğü bir, e, şimdi şöyle Safa ile Merve'den de bahsedeyim. E, Hacer annemiz e, yola çıkıyor ve daha sonra oğlu İsmail e, su istediğinde e, bu Merve tepesi ile Safa tepesi arasında koşuyor su bulmak için. E, daha sonra İsmail'i e, kaybediyor, bulamadığını düşünüyor ve koşuyor. Yani daha hızlı, şiddetli bir şekilde bir o tepeye gidiyor, bir o tepeye gidiyor. Ee, ve oradan daha sonra zemzem suyu çıkıyor. Aslında Safa ve Merve tepesinde say yapmamızın sebebi de bu. Hacer annemizin yaşadıklarını canlandırıyoruz. Ama bunu kadınlar yapmıyor, erkekler yapıyor. Kadınlar sadece yürüyor, erkekler belirli bir yeşil noktalar var. O yeşil noktalar arası koşuyor. yedi kere koştuğunuzda işte Safa'dan Merve'ye bir tur, Merve'den Safa'ya iki tur gibi toplam yedi kere orayı e, hafif hafif koştuğunuzda ya da yürüdüğünüzde diyeyim, siz sayınızı tamamlamış oluyorsunuz. Say bittikten sonra da artık odanıza geliyorsunuz ve hocamız işte anlattı. Erkekler dört bir yanın, dört bir saçının yanından birer parmak, kadınlar toplayıp bir buçuk santim şeklinde makasla saçlarını kesiyorlar. Siz saçınızı kestiğiniz zaman artık ihramdan çıkmış, umrenizi tamamlamış oluyorsunuz. Artık ihram kurallarına tabi değilsiniz.
Yani şöyle düşünmeyin, üzerimizde işte havlu olduğunda biz ihramlı değiliz. Bu niyete girdiğimizde, kapıdan girdiğimizde artık ihramlı oluyoruz ve umremizi yapıyoruz. Umremiz bittiğinde de mesela bizim umremiz bitti, bir kere umre yaptık. Ee, yine Kabe'ye gidiyoruz. Havlular yine giyiyoruz ve kadınlar aynı şekilde örtünerek e, ihram elbisesiyle. Ama e, bu sefer tavaf yapıyoruz sadece. Say da yapabilirsiniz ama artık umre olmuyor. Yani tavaf yapıyorum Kabe'de oluyor ve ihram kurallarınız olmuyor. Tekrar ihrama gitmek isterseniz kapılardan çıkıp e, Mekke'nin sınır kapılarından tekrardan Kabe'ye geri dönmeniz gerekiyor. E, biz de sanırım bu turda üç kere umre yapacakmışız. E, ben olmayacağım gerçi. Çarşamba ve cuma günleri. E, diğer zamanlarda istediğinizde gidip bireysel e, tavafınızı yapabiliyorsunuz ya da grupça günde iki kez tavaf oluyor. Tavaflara katılabiliyorsunuz. Evet, şu anda Kabe'nin etrafındayız.
Evet.
Kabe tam karşıda. Çevreyi biraz anlatır mısın Ufuk?
Şimdi Kabe'nin çevresi bildiğiniz A V M gibi. Bu A V M'lerde ne markalar var? Karşıda Rolex var. Ee, daha sonra burada bir McDonald's var. Carrefour'da market var. Yani Kabe'nin etrafında istediğiniz her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ee, zaten her yer otel Kabe'nin etrafı. Ee, yani burada her istediğinizi rahatlıkla ulaşabileceğiniz her şey var Kabe'nin etrafında. Yanınıza bir şey almanıza gerek yok.
Çok kalabalık zaten. Yalnız şeye çok dikkat edin. Yani çok insan olduğu için bir de bu dönem gerçekten hac gibi çok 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 insan olan bir dönem. Ramazan'a şu anda bir hafta var. Üç aylardayız. Ve hani hepimiz hasta olduk çünkü burası çok kalabalık. Hani biz diyorduk Türkiye'ye dönünce hasta oluruz hava değişiminden ama yok yani hani e, mahvolduk burada. Boğaz enfeksiyonu oluyor insan, öksürük oluyor. Muhtemelen kalabalıktan hastalık geçiyor. Bir de üşütüyorsun herhalde. Yanınıza mutlaka bir şal, atkı, bir şeyler almanız lazım. Hava çok sıcak ama e, ilginç bir şekilde hastalık oluyor. İnsan kalabalığından mı sence?
Şimdi şöyle, hastalığın sebeplerinden birisi her safa durduğumuzda, her namaza durduğumuzda hıçkıran, hapşuran, sümküren çok insan var burada. Yani dünyanın dört bir tarafından gelen insanlar var. İşte Malezyalısından, Uzak Doğusu'ndan, e, Afrika'sından, Orta Doğu'sundan gelen insanlar var. Ondan dolayı da e, her yerden bir virüs geliyor. Onun haricinde daha çok e, Kabe etrafında, e, Mescid-i Haram'da terlikle ya da çıplak ayakla birlikte geziliyor, yürünüyor. Onun da soğuk etkisi oluyor. E, klimalar, vantilatörler açık, hava sıcak, soğuma ve terleme olayı oluyor. Bir de çok insan olduğundan dolayı da virüs çok hızlı bir şekilde yayılıyor.
Ona bağlı olarak muhakkak Türkiye'den gelirken e, ilaçlarınızı getirin. Yani bunlar antibiyotikler, ağrı kesicileri, ateş düşürücüleri, yani bunları muhakkak yanınıza getirin.
Evet, evet, zaten görüyorsunuz şu an insan kalabalığı. Şu an saat gece on. Ve burası yirmi dört saat böyle. yirmi dört saat bu şekilde, hatta sabahları gündüzleri daha da kalabalık oluyor. Gece ondaki buradaki insan kalabalığını görüyorsunuz. Saat gece üçte de böyle, ikide de böyle. Sabah namazıyla birlikte kalabalık artıyor. Yatsı namazından sonra azalıyor. Yani şu an az hali bu diyeyim size. Şu anda saat dört buçuk. Burada dört buçukta teheccüd ezanı okunuyor bizden farklı olarak. Ee, zor zar çıktık dışarı. Ee, teheccüd namazı kılınacak. Dört buçukta tavafımızı bitirdik. Şöyle yine kalabalığı göstereyim.